Anneciğim bu süt de çok lezzetliymiş.
Hımm.
Aa, anneciğim kapı mı çaldı az önce ya?
Afiyet olsun kızım.
Gel bir kapıya bakalım.
Ay, evet.
Ay dur donatımı da yiyeyim.
Sen de mi geleceksin? Ben açardım aslında.
Evet ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Tamam kızım, hadi gel.
Hadi gel anneciğim gidelim bakalım kim gelmiş acaba?
Hadi bakalım kapıyı açalım. Ay, biz birini beklemiyorduk da komşu falan geldi herhâlde.
Yo beklemedik. Evet evet. Aç bakayım anne.
A, hiç kimse yok.
A <gasps> bir bebek.
A Ay, tövbe estağfurullah. Kızım bir dak Kızım oyuncak değil, değil.
Oyuncak bebek. Ee, ağlıyor. Anne gerçek bir bebek bu.
Kızım oyuncak değil. Bir dakika ben bir alayım. <gasps> A, bir dakika kızım sen burada bir bekle.
Anne gerçek mi? Gerçek bir bebek.
Evet, gerçek.
Alo. Burada bebeğini unutan oldu mu acaba?
A, hiç kimse yok mu? Ay, yollarda da hiç kimse yok.
Bebeğini unutan oldu mu acaba? Aa, anne gerçek bebek mi?
Gerçek bebek bu. Bir dakika.
Neden evimizin önüne bıraksınlar ki o zaman?
Evet.
İnsanlar bebeklerini çok sever.
Evet kızım da ben de bilmiyorum. Şöyle bakıyorum da hiç kimse yok mu?
Anne hiç kimse yok. Direkt kaçmış herhalde bırakan kişi.
Ay, kızım bırakan kişi neden bırakan kişi annesidir ama neden bıraksın ki bence Ay, bilmiyorum bir korktum.
Anne ya anne ben de bilmiyorum.
Kızım
Bence bebeği içeri almalıyız.
Hiç kimse de yok.
Görmüyor musun ağlıyor. Ayakta üşümüştür.
Evet.
Havalar birazcık esiyor.
Evet, ağlıyor.
Hadi gel anneciğim içeriye geçelim.
Tamam kızım, bari içeri götürelim de şu an çok şaşkınım ya.
Anneciğim birisi gelirse açarız zaten kapıyı, tekrardan veririz.
Bir bebek Ay, evet.
Hadi.
Gelir herhâlde annesi falan. Yani, ne bileyim, neden bırakmış olabilir?
Evet anneciğim gelir. Gelir, bize kışkırtma yapıyorlardır anneciğim. Ha, hadi gel hemen şöyle yanıma otursun.
<chuckles> Ay, değil mi? Olabilir kızım. Ay, kı kızım ben bebeği şöyle Heh.
Ay çok tatlış.
Bekle yanına koyayım.
Anne gerçek bebek.
Sen otur ben yanına koyayım.
Oturdum.
Evet kızım, gerçek. Heh.
Çok tatlış baksana.
Kızım dikkat et var ya düşmesin.
Çok tatlış. Anneciğim ya ya çok şaşırdım. Sen beni hiçbir yere bırakmadın değil mi?
Evet. Hayır kızım, ben seni bırakır mıyım? Anneler çocuklarını aslında çok severler.
Aa,
Hiçbir yere bırakmazlar ama neden bir be bebeği bırakmış ki biri? Bilmiyorum yani.
belki bizi tanıyordur anneciğim.
Evet, yani neden bizim kapı?
Ah,
Bizi tanıyor olmalı ama bizim tanıdığımızın da bir bebeği yok şu anlık yani akraba falan.
evet neden? Evet evet anneciğim. Bak şimdi şöyle teyzemin bebeği yok.
Öyle bir şey yok.
Halamın bebeği yok.
Yok.
Diğer teyzemin bebeği yok.
Yok. E, yok, evet.
Ee, e, sonra amcamın bebeği yok. Ay amcamın bebeği zaten olmaz ki.
Yok.
Ee, sonra öbür halamın da bebeği yok.
<unintelligible>
Ee, başka hiç kimse...
Evet, yok yani kızım, yok yok ben biliyorum.
Aa, anne Tuba teyze. Ama onun da bebeği yok.
Onun da yok.
Aa, ha anneciğim.
Yani bizim tanıdığımızın yok kızım işte, bilmiyorum.
Evet evet çok şaşırdım. Ya biraz daha mı etrafa baksak acaba? E, aldım. E, tamam tamam al anneciğim.
Kızım.
Ya ben bir şöyle dışarı bakayım. Aa, kimse yok mu?
Dikkat et kızım.
Kimse yok mu?
Hiç kimse yok mu? Ya var ya şu banklarda bir şeyde de yok yani.
Kimse yok mu?
Nerede? Hiç kimse yok var ya yani.
Kimse yok mu? Aa, hiç kimse yok anneciğim.
Sessiz sakin. Ay bu bebek ağlıyor.
Evet. Ay anneciğim.
Bebek ağlıyor.
Ay bebeği onu içirelim. Ay gel. Şş, şş, ağlama ağlama.
Gel kızım içeride. Ben bir şey hazırlayayım. Şimdi ne yiyeceksin yani sütümüz bitmişti.
Evet evet. Anneciğim sütümüz bitti mi?
Ben bekle.
Ben içtim en son. Ay.
Evet kızım işte sen işte. Sen bebeğe göz kulak ol. Ben de hemen şurada şey hazırlayayım.
Tamam tamam.
Bir tane mama gibi bir şey, meyvelerden bir şey hazırlarım ben.
Kardeş. Anneciğim.
Efendim?
Anneciğim. Bu bebek kız. Kız bebekler elmalı püreyi çok sever, hatırlıyor musun? Ben de ilk doğduğumda elmalı püre yemiştim. O yüzden ona da elmalı yap.
Evet.
Ay hemen bakayım.
<chuckles> Hemen getireyim. Bak yaptım ben bile. Varmış zaten.
Ay çok güzel. Piş puş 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 puş.
Şöyle yedirelim.
Ye bakayım. Aa anne yiyor.
Hı.
Baksana çok açıkmış.
A, bitirdi. Hemen bitirdi.
Anne bir şey diyeceğim. Galiba bu çocuğun annesi onu beslemiyormuş.
<unintelligible>
Baksana pırı pırı yedi ya. Hiç mıyın kıyın etmedi.
Ay evet ya korkmaya başladım. A, bir dakika. Kundağın içinde bir şey var. Bir dakika.
Ne var anneciğim?
Şu ne? A, a!
Ay biberon.
Biberonunu da bırakmışlar.
Anneciğim ya kim ki? Neden bıraksın ki birisi? Anneciğim kim diye çok şüpheleniyorum ya.
Ay kızım ben de bilmiyorum. Çok garip.
Ay anneciğim çok şüphelenmeye başladım. En iyisi gel biz yukarı çıkalım. Ay bebeği de al anneciğim.
Tamam kızım. Bunu da içiririm ya.
Ay biberonu da getirmişler yani.
Ben alayım bebeği.
Allah Allah hemen gel anneciğim yukarı çıkalım.
Ay evet. Ay ya.
Ay evet anne çok tatlış.
Ne kadar da tatlı bir bebek. Çok tatlış.
Baksana böyle siyah saçları olacak herhalde.
<chuckles> Evet.
Siyah siyah ya. Anneciğim sen benim küçüklükten kalma beşiklerimi falan buraya getir. Bizimle yatar artık ya. Ya bence bu gece anne gelip alacaklar.
Tamam.
Ama olası ki almazlarsa sen benim beşiklerimi de koy yine buraya. Ay çok tatlış anneciğim ya.
Tamam kızım. Şöyle.
Ben hayatımda bu kadar tatlış görmemiştim.
Heh. <chuckles> Tamam kızım bekle.
Ay tontiş suratlı, kel suratlı. Tontiş seni. Tontiş kulakları da benden büyük. Tontiş seni. Tontiş.
Ay kızım sen Hatırlıyor musun? Ben nereye koymuştum şeyleri falan?
Ay anneciğim hatırlıyorum hatırlıyorum. Aşağı katta bodruma koymuştum. Birazcık arkalarda o yüzden birazcık sıkıntı olabilir.
<chuckles>
Tontiş seni.
Tamam, bekle beni o zaman. Sen o Dikkat et kızım bebeğe.
Tontiş seni. Tontiş. Tamam anneciğim, dikkat ediyorum. Buradan her an düşebilir. O yüzden ben burada duracağım. Düşerse kafama düşer, tutayım onu. Heh. Tontiş seni. Tontiş seni. Tontiş. Tontiş. Anne tontiş bebek burada. Tontiş seni. Tontiş.
Tamam kızım, oynayın siz.
Tontiş. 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 Benim donatım var.
Biraz ağır, getiremiyorum.
Ton, bak tontiş bebek. Benim donatım var. Bunu Ejipsyen'e vereyim mi? Tamam tamam bekle. Şimdi şöyle ey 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 ey. Aç ağzını. Ee, ee.
Ay kızım bulamadım. Yok.
Bulamadım anne. Gel beraber bakalım o zaman. Bebişi de al. Hemen şöyle gidelim.
Yok ki yani.
Aşağı gidelim. Şuraya bir yere kaldırmıştın işte. Bak şuradaki depoya. Ha. Ay açamadım. Aç. Heh. Anneciğim bak. Burada işte. Nasıl görmüyorsun? Anneciğim burada görmüyor musun? Gel hemen içeriye şey yapalım.
Ay kızım görmedim ya, ne yapayım?
Ay kucağımız ne?
Benim gözlerime bir şey oldu herhalde.
Anneciğim sen bebeği bana ver, beşiği getir. Ha? Hop aldım.
Al kızım.
Tamamdır.
Tamam.
Seninle oyun oynayalım tamam mı? Seni yukarı çıkartayım. Ha, anne sen koydun değil mi hepsini şöyle?
Hı. Evet koydum bak.
Ay çok güzel. Artık burada yatar güzel güzel.
Bebek burada da eşyalarını falan da koydum.
Ha, gel seni şöyle yatırayım. Anneciğim yatırdım. Hı, birazcık uyusun şimdi.
Ay. <chuckles> Tamam tamam.
Ay çok tatlı. Anneciğim uyurken biz de konuşalım.
Hı.
Kim getirmiş olabilir? Bence anneciğim tanıdığımız birisi getirmedi bunu bize.
Evet kızım, zaten bizim tanıdıklarımızdan olmadığı için bizim tanıdıklarımızdan değil bir kere. O kesin yani.
Evet. Bizim tanıdıklarımızdan değil. Aa, kim olabilir ki?
Ne olabilir? Ya bence tanımadığımız biri ama yani bir, bir, bir sürü insan varken neden biz mesela?
Ee, ah, anneciğim, anneciğim sana bir şey söylemem lazım. Gel buraya.
Ne oldu kızım?
Heh, gel yanıma şöyle duy.
Ne oldu?
Anneciğim, geçen gün ben bizi takip eden bir tane kadın gördüm.
Heh.
Üstü başı yırtıktı. Kucağında da aynı buna benzer bir tane bebek vardı.
A
yedi yirmi dört bizi takip ettiğini gördüm.
Ay kızım.
Beni kreşe bırakırken takip edip bize bakıyordu. Beni işte böyle şey yaparken bize bakıyordu. Sürekli fark ettim bize bakıyordu. Ve ayrıca ben bir tane YouTube videosu izlemiştim.
Aa.
Bu YouTube videosunda fakir insanların çoğunlukla takip ettiği kadınların veya çocukların evine bebeklerini bıraktıklarını söylüyorlar. Yani fakir kadınlar bebeklerini bırakıp bir süre sonra gidiyorlarmış, bir daha da gelmiyorlarmış.
Aa.
Ama yani kızım olabilecek bir şey mi bu?
Yani o, o fakir kadın olabilir. Evet anneciğim, olabilecek bir şey. Çünkü ben o kadını sürekli bizi takip ederken gördüm. Bu birinci ipucumuz. İkinci ipucumuz bilmediğimiz birisinden bebeğimize gelmesi. Üçüncü ipucumuz kadının kucağında bir tane bebek görmem. Bu üç ipucu da bence bunu yansıtıyor anneciğim.
Hmm.
O yüzden bence kadın bir daha asla gelmeyecek.
Evet doğru ama kadın gelmeyecek mi? Kızım onu nereden biliyorsun?
Ben öyle düşünüyorum.
Aa, n- nasıl yani?
Anneciğim ben öyle düşünüyorum. Ya bence kadın gelmeyecek.
E, be, e, kadın gelmezse kızım ne olacak bu bebek? Biz ne yapacağız ki?
Anne bizimle kalacak, mecburuz. Baksana şu tontişliğe.
Ay evet yurt desem bırakamam yani bebek bu. Almazlar hiçbir yere.
Evet. Tontişliğine baksana. Hem anneciğim sen bebek bakmayı biliyorsun.
Çok tatlı.
O yüzden ona bakabilirsin bence. Hem yanında ona destek olacak bir kardeşi de var.
Tamam tamam.
Büyüyünce onun bizim çocuğu olduğunu söyleriz.
Evet.
Farklı bir kadının onu bıraktığını söylemeyiz. O da üzülmez. Bu kadar. Çok, çok mantıklı.
Tamam kızım tamam tamam.
Ay gel bakayım. Koca tontiş bebek.
Ay
Al anneciğim sen koca tontiş bebeği kucağına.
tatlıymış. Alayım.
Ih, tamam.
Oo, oh. <chuckles> Buraya koyalım mı oynasın?
Anneciğim. Evet evet koyalım.
Ay. <chuckles> Anne çok tatlı.
Yuvarlak bak. Sonra kare, e, üçgen ve adı neydi anne öbürünün?
Bak. Kızım.
Da, da, ye, he, da, ye.
Daire evet.
Da, ye.
<chuckles> Kızım senin oyuncakların var mı böyle ya eskiden kalma bir yere koyduğun?
Hı, e, evet anne. Olmaz mı anne? Dur hepsini getireyim. Yatağın altında saklıyorum. Hepsini aldım, getireyim şöyle.
Oo.
Büyük bir ayıcık.
He?
Ay dur sana doğru koyayım bebiş.
Ay evet kızım.
Ha, sonra şöyle bir, şöyle bir şey.
<chuckles>
Ha, sonra böyle ördeğim.
<chuckles> Ay çok sevdi bak gülüyor.
Sonra böyle bir bebişim. Evet. <laughs> Sonra böyle bir şeyim. Sonra şundan bir tane daha var.
Ay.
Onu da koyayım anneciğim şöyle.
Kızım bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim şöyle.
Biz bu biz bu bebeğe şey mi diyeceğiz hep bebek mi diyeceğiz yani ne diyeceğiz ki? Bebek bebek.
Anneciğim bizim çocuğumuz olmadığı için e, ona isim koyalım mı? Ay ne olsa acaba ismi?
Ama
Ama bizim bebeğimiz değil ki.
ne
Ama anneciğim isim koymak zorundayız.
kızım belki hani biberonunu koymuşlardı kundağın içine. Belki bir yerinde bir şey yazıyor olabilir mi? Yani düşün yani bir fikir.
Evet olabilir anneciğim, bir bakalım.
Bir bakalım mı? Bir bakalım.
Bebeği al sen hemen şöyle.
Hmm, şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Bak bakayım, bir şey yazıyor mu içinde?
Bakıyorum. Evet yazıyor.
Ne yazıyor? Adı neymiş?
Adı Irmak'mış.
Aa, Irmak. Bence bebeğe çok yakışan bir ad anneciğim. Irmak.
Evet.
Adını Irmak koymuşlar.
Irmak. Çok tatlış.
Irmak. Anneciğim bak şimdi. Ya bu filmlerin sonunda bebekler onların böyle e, şey olduğunu düşününce çok üzülüyormuş. Böyle ay keşke benim gerçek annem olsa filan diyorlarmış. O yüzden ona diyelim ki Senin baban yani bizim babamız siyah saçlı, o yüzden böylesin diyelim.
Hı hı.
Şu anda kendisinin yurt dışında olduğunu söyleyelim.
Tamam tamam deriz kızım.
Tamam.
Tamam.
Ay o büyüyene kadar onlar çok güzel olacak.
Şöyle.
Bak yenki yenki. Bak oyuncaklar bak.
Ay. Heh.
Ben elimi alayım anneciğim.
<chuckles>
Bak oyuncak. Bu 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 bu.
Hop. Hop. Bak. Ay çok tatlı bu bebiş ya, bayıldım.
Bak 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 böyle rengarenk benim şeyliğim var. Görüyor musun?
Oo, ne bunun adı?
Ee, Yüzgar gül.
Rüzgar gülü ne bu? Heh.
Yüzgar gül. E sonra bak benim bu ayıcığım var.
<chuckles> Ayıcığı varmış.
Bak. Şey. Aa, anneciğim bebeklere böyle yapıyorlar bak.
Evet.
Bu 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 bu. Elime geçiyorum şu an.
Ay.
Bu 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 bu.
Ay kızım şaşırdı, yüzü ifadesine bak.
Wow. <laughs> Çok komik. Wow wow.
Ay kızım çok sıcak oldu. Gelin şu şeye gidelim.
Ay, evet anneciğim birazcık aşağı gidelim.
Hmm, nereye gidelim? Birazcık böyle balkon gibi bir... Kızım bekleyin ben.
Evet evet anneciğim. Ay, ne yapacaksın anne?
Biz, şey, biz bizim aldığımız ama açmadığımız bir şey var. Bir dakika siz burada bebişle oturun.
Aa tamam tamam. Ben de şu kapıyı kapatayım.
Kızım bebiş burada. Tamam mı? Dikkat et.
Ha, tamam anneciğim. Ha, bebiş.
Ben şimdi bir şey koyacağım balkona.
Ne yapıyorsun bebiş? Bebiş. Gel buraya. Bebişlik bebişlik. Seni gezdiriyorum. Bak biliyor musun? Bizim e, normalde benim annem Japonya'da da yaşamış, Çin'de de yaşamış. O yüzden böyle evimize böyle Japon ve Çin şeyleri koymayı çok seviyoruz biz. E, benim babam böyle Çinli yaşıyor şu anda yurt dışında. Bak böyle o yüzden burada Çin eşyaları falan var. Böyle Japon eşyaları falan koyduk.
Kızım, kızım.
Çok seviyoruz. Efendim anne.
Hı. Hadi gelin gelin, kurdum, çok kolay oldu.
Ay geliyoruz anne.
Alayım mı bebeği?
Al bebişi sen. Iy, birazcık da bebiş ağır zaten.
Ha, tamam.
Hı?
Kızım bekle, sen de dursun biraz.
Tamam tamam. Birazcık bende dursun. Uf anneciğim bebek çok zor.
Kollarım ağrıdı ya onu kurana kadar, bak gel.
Uf, anneciğim bebişi burada bıraksam olur mu? Sen alır mısın?
Ha, kızım buradan alayım bekle.
Çünkü elim çok ağrıdı. Ay ne yaptın anneciğim?
Ha, <chuckles> gel.
Ay bakayım.
Bak bunu kurdum.
Ah, çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Ben de oturayım. Ha? Ay çok güzel oldu anneciğim.
Ay. Çok tatlış kızım.
Çok güzel. Ay anneciğim bu bebekle sonsuza kadar kalalım.
Evet.
Ay bu oyun da çok eğlenceliymiş. Anneciğim ne yapıyorsun? Anneciğim saçını mı tarıyorsun? Ay sen zaten güzelsin canım annem.
Evet kızım, saçımı tarıyorum.
Saçını taramana gerek yok. Gel annem öpeyim seni.
Ay canım kızım ya.
Muah, muah. Ay kardeşim sen ne yapıyorsun bakayım?
Ay canım kızım ya.
Ay ayıcığıyla oynuyor güzelce. Ay anneciğim çok güzel bir gün.
Ay oynuyor çok güzel.
Ay anneciğim birazcık babandan canım çekti, içebilir miyim?
Evet. Ay iç kızım iç ya iç iç.
Ay tamam.
<chuckles> Ay.
Ay çok da lezzetli ya.
Hı. Kızım bunu da bujluyu içmedin mi?
Ay çok güzel anneciğim.
Bujlu işte be.
Ay anne kapı çalıyor.
İçmemişsin.
Anne kapı çalıyor. Anne birisi geldi.
Ah, kapı çalıyor, gideyim bekle.
Aa kim?
Ah.
Aa birisi geldi.
Kim o? Ay bu kadın da kim?
Irmak kardeşim gel yanımıza. Anneciğim gel kapıyı açalım.
Bakayım.
Aa, merhabalar. Aa merhabalar. Yıllar önce Irmak adlı kızımı buraya bırakmıştım diyor.
Bakayım kimsiniz? Merhaba.
Aa merhabalar. Yıllar önce Irmak adlı kızımı buraya bırakmıştım.
Ne?
Ne? Ya siz saçmalıyorsunuz ya. Gider misiniz lütfen? Başka bulacak kişi mi bulmadınız? Irmak içeriye git bakayım.
Öyle bir şey yok. Gider misiniz?
Irmak içeriye geç, geç bakayım ablacığım. Hanımefendi saçmalamayın lütfen.
Heh.
Irmak bizim kardeşimiz, bizim şeyimiz. Geri almaya mı geldiniz?
Geri almaya derken.
Hanımefendiciğim bakın. Doğru düzgün konuşalım, doğru düzgün anlaşalım.
Bir dakika, yıllar önce. Ne diyorsunuz ya?
Ne diyorsunuz ya?
Yıllar önce niye bıraktınız o zaman?
Irmak bizim kızımız. Irmak benim annemin kızı. Ee, biz Irmak kendimiz şey yaptık ya.
Evet, bizim kızımız.
Ne diyorsunuz?
Benim kızım yani. Evet.
Aa, geri almaya geldim işte ya diyor. Geri alamazsınız. İzin vermiyoruz sizin geri almanıza.
Ve bu çocuk oyuncağı mı? Allah Allah.
Ay Allah Allah. Ay Irmak.
Sanki çocuk oyuncağı gibi bırakırım alırım mı bu?
Irmak kardeşim şurada otur.
Kızımı bana geri verir misiniz? Hayır. Ne vermesi? Ne diyorsunuz ya?
Hayır diyoruz kızım. Ya kardeşimi size niye verelim ya?
Ne diyorsun?
Yıllar önce falan kardeşim buraya hiç kimse bırakmadı, anlamıyor musunuz ya? Aa.
Öyle bir şey olmadı.
Allah Allah anne.
Biz sizinle dışarıda konuşalım isterseniz. Irmak kızım.
Anneciğim.
Irmak kızım sen burada bekle tamam mı?
Anne Irmak'ı yukarı gönder anne.
Oyna anneciğim. Heh.
Irmak'ı yukarı gönder.
Evet.
Size on beş milyon T L teklif ediyorum.
Gel, gel kuzum. Yok bir şey anneciğim. Gel anneciğim.
Hanımefendi, bizi paranızla satın alamazsınız, tamam mı?
Gel. Kızım, kızım bekle.
Bizi paranızla satın alamazsınız.
Gel anneciğim.
Kardeşimizi de, annemi de, beni de paranızla satın alamazsınız, tamam mı?
Oyna burada.
Anneciğim, anneciğim. Bu kadın bizi parasıyla satın almaya çalışıyor galiba.
Geldim kızım. Hanımefendi.
Anlamıyor musunuz? Vermiyoruz diyoruz, vermiyoruz.
Para mı? Para mı?
Bizi parasıyla satın alacağını sanıyor.
Parayla satın alacaksınız. Bu kadar mı?
Allah'ım lütfen diyor.
Nasıl bir şeysin sen? Ben hatırlıyorum var ya yıllar önce bebek bıraktım buraya.
Anne,
Dedi kimin? Sendin öyle mi?
ay hiç gülesim yoktu.
Ya bu kadar olmaz ya.
<laughs> Kızımı bana geri verin diyor.
Ben böyle bir şey görmedim.
Hanımefendi anlamama şeyiniz mi var acaba?
Ya cidden bir de para teklif ediyorsun. Nasıl bir annelik ya? Nasıl bir annesin sen?
Evet. Nasıl bir annesiniz siz ya? Ya bir de bizi paranıza satın alabileceğinizi sanıyorsunuz.
Bu arada şunu söyleyeyim size.
Allah Allah.
He, siz eskiden Eskiden eğer böyle bakıyorum üstünüze de bayağı varlıklı birisiniz. Eskiden neden bıraktınız peki kızınızı ki? Ya neden bırakabilirsiniz ki?
Evet, neden bırakıyorsunuz ki kızınızı?
Değil mi kızım ya? Niye bıraksın? Ne güzel pamuklara sarıp büyütürdünüz böyle bir varlıklı aile ailedeyseniz yani.
Evet. Ay evet evet. Ya baksana anne, arabayı görmüyor musun?
Ne?
Ferrari'ler, Lamborghini'ler filan. Aa diyor ki size mahkemeye veririm diyor.
Ha, var ya.
Hanımefendi, bizi mahkemeye veriyorsunuz filan diyorsunuz da siz bebeğinizi bizim kapının önüne bırakırken mahkemeye sordunuz mu acaba?
Aynen.
Gidin diyoruz, istemiyoruz. Aa,
Çok fakir. <gasps> Eskiden çok fakirmiş kızım. Sonra zengin olup bebeği almaya gelmiş. Bu gerçekten hiç kabul etmiyorum. Zaten, eee, Irmak da beni annesi, Ece'yi de kardeşi s ay ablası biliyor ve bu hiçbir zaman değişmeyecek.
baksaydınız o zaman.
Veremeyiz.
Evet.
Öyle bir şey yok. Bu çocuk oyuncağı değil. Bu be bu bir bebek. Bu bir canlı.
Evet. Ya siz de öyle çocuğunuzu elinize alıyorsunuz böyle oyuncak gibi, çorap değiştirir gibi sağ sola dağıtıyorsunuz.
Nasıl acımadınız ya? Nasıl bıraktınız? Bir can o ya. Kızım ya.
Yok ya, başka derdiniz? Irmak. Irmak inmiyorsun değil mi aşağı Irmak?
Allah Allah.
Odanda oyna, geliyoruz birazdan.
Sakın bağırma, bağırma. Bağırma. Irmak hiçbir şey bilmeyecek, duymayacak.
Kızım diye bağırma, sussanıza be.
Sakın.
Irmak, Irmak zaten anneciğim böyle bir şey düşünmez de düşünemez yani.
Allah Allah.
Irmak bizi sanıyor.
Yok yok.
Ama hiç durumum yoktu, evim bile yoktu. E baksaydınız o zaman.
Ya benim olmasa benim olmasa ben yine kızıma bakarım. Çünkü o o kızım benim her şeyim yani canımdan kanımdan ben doğurmuşum.
Evet.
Nasıl bakamadın ya? Ben sokakta bile yatarım şu an ama kızım yanımda olması gerekiyor yani.
Bizi alakadar etmez yani sizin böyle şeyiniz.
Yaptığın aşırı yanlış bir şey.
Çocuğunuzu çorap değiştirir gibi sağ sola evlere dağıtıyorsunuz.
Ya bağırma, bağırma.
Sus sus.
Irmak gelecek şimdi buraya.
Çıkın dışarı, çıkın dışarı.
Ne anlatacağız küçücük çocuğa?
Çıkın dışarı. Lütfen bizi zor...
Çıkar mısın? Zorluk çıkartmayın.
Bakın hanımefendiciğim.
Artık unut kızını zaten kaç yıldır unutmuşsun.
Annem ve... Evet, annemle beni rahat bırakın. Annem, Irmak bizi gerçek annesi ve ablası zannediyor ve öyle de zaten. Siz kızınızı bırakırken bunları düşünseydiniz o zaman. E, bize bırakmasaydınız o zaman.
Evet.
Gidiyorsunuz böyle çorap değiştirir gibi çocuğu sağa sola dağıtıyorsunuz. Sonra da işe gelince kızımı verin, kızımı verin diyorsunuz. Lütfen vermeyeceğiz diyoruz size. Güzel insan gibi anlatıyoruz.
Vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz. Lütfen. Vermeyeceğiz diyoruz. Bu kadar. O sizin kızınız değil artık.
Ya tamam, senin kızın ama değil.
Artık bizim. Evet. Onu bırakırken düşünecektiniz.
Allah
Artık gider misiniz lütfen? Gidin, istemiyoruz.
Hadi artık gidin.
Anneciğim hadi kapatalım şu kapıyı.
Ay kızım kapat.
Ha? Hadi kapatalım anneciğim. Hadi gel oturalım şöyle.
Bağırma diyoruz, anlamıyor ya.
Irmak aşağı gel. Ablacığım hadi aşağı gel.
Ay.
Ay anneciğim ne diyor gördün mü ya?
Hımm.
Of. Yok onu bana verin, bana verin, bana verin yeter ya.
Ay, o nasıl bir şeydi ya?
Of Allah Allah.
Ay, cidden.
Hadi gelin o zaman size şöyle güzel bir kurabiyeden ısmarlayayım. Hem bizim böyle e, kafamızı şey yapar.
A!
Ha, şöyle hemen annemin güzel kurabiyelerinden.
Evet, Irmak. Hımm. Otur bakalım.
Irmak güzel kardeşim, canım kardeşim, bir tanecik kardeşim benim.
Çok sever o da zaten kurabiyeyi.
Ay evet evet.
Hadi bakalım.
Bak en sevdiğimiz kurabiyelerden yaptım.
<gasps> Hadi bakalım kızım.
Hadi gelin bakalım.
Ye bakalım. Heh.
Üç tane var. Ondan şey yapalım. Anneciğim ben hemen sana kahve de yapayım. En sevdiğinden.
Ay, kızım elini yakma sakın.
Heh. Yok anneciğim ben bu işlerde iyiyim biliyorsun.
Heh.
Hemen kahveni şöyle koyayım.
Ay, <chuckles> teşekkür ederim.
Ye bakalım Irmak canım kardeşim.
Hı.
Hadi ye bakalım. Hemen şöyle koyalım.
Hımm.
Ay heh, tamam. Hadi bakalım yiyelim.
Güzel mi tadı? Ay, kızım şipşak yaptın bir anda ya.
O çok güzel olmuş.
Sen çok yeteneklisin. Aferin kızıma.
Anneciğim. <laughs> Ya evde çilek vardı.
Hı hı.
Ben de YouTube'da böyle bir şey gördüm. Dedim ki yapayım. Sonra yaptım, birazcık şey oldu. Ay ya fırın iki tane gözünü yemiş.
Ne?
Normalde hepsinin iki tane, ikişer tane gözü olması gerekiyordu. Düşmüşler, fırında yemiş herhalde.
A! <chuckles> Çok komik olmuşlar değil mi Irmak?
<laughs> Ay. Evet evet.
Ay, gülüyor.
Hadi bakalım her birimiz birer tane yiyelim. Çileğin tadı çok güzel geliyor.
Hımm.
Kurabiye de elmalı olmuş. Bayağı güzel.
Evet kızım, çok güzel yapmışsın ya. Hımm, bayıldım.
Doğduğundan beri elmalı kurabiye, elmalı şeyler yiyor benim kardeşim.
<chuckles>
En sevdiği şey elma. Neyse o zaman hadi gelin şöyle dışarı gidelim.
Ay. Gel kızım.
Ay şöyle fakir kadın. Hadi sen de gel. Ay gel gel, çok güzel olmuş diyor Irmak kardeşim de. Ha şöyle. Hadi gel anneciğim.
Afiyet olsun.
Aa ağlıyor, gördün mü anne?
Ay.
Hemen şöyle geçelim.
Evet.
Hop tamam, böyle iyiyiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Baybay.
Bay bay.